Benim vücudum. Bu vücudun etrafı. Şu gördükleriniz şunlar ciğerlerimiz. Bu, bu da hani şu içiyoruz ya, bu da o. Bu da, bunu da bilmiyorum, unuttum. Bu da e, vücudumuzdaki yemekleri yutuyor. Bu da, bu da aşçı, kemik aşçı böyle e, kalbimizi ciğerimizi tutuyor. Şurada ikinci aşçı efendiler. Şu, şurada kalbimiz. E, şu, şurada pol, polis, bu da eşlik ediyor. Bu, bu, bu dört tane araba da tan, tanlar. Bu, bu polis eş, eşlik ediyor onlara.
Polis de kanları koruyor mikroplara karşı.
Polis, polis de tanları tutuyor mikroplara karşı. Şu pencereler de batıyor mikrop mu değil mi diye sonra izin veriyorlar. Bu, bu, bu kemiklerimizin aşçıyı.